Muhterem Kütahyalı kardeşlerim.
Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ali İhsan Oturak düzenlediği basın toplantısı ile İsrail'in Türkiye eliyle NATO'ya alınması dönüşü olmayan afet. İl Başkanı Oturak düzenlediği basın toplantısında "Ey milletim uyanın, ayağa kalkın. Allah muhafaza İsrail NATO'ya dahil olursa Anadolu insanı, Selçuklu ve Osmanlı'nın evlatları ilk kıblemiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çıktığı ve tüm Peygamber Efendilerimize namaz kıldırdığı Mescid-i Aksa, Kudüs ve Gazze genel adıyla Filistin'e karşı İsrail'in yanında yer alacak. Bu hareket imanımıza uymaz, inanç değerlerimizi inkar, tarihimizi ve kendimizi inkar anlamındadır dedi. Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ali İhsan Oturak sözlerine şöyle devam etti. Sakın ha bu da nereden çıktı demeyin. Amerika hatırına Kore'ye ana kuzularını gafil yöneticiler gönderdi. Kimisi öldü, kimisi yaralandı. 70 yıldır dünyaya Kore'ye niçin asker gönderildiğini anlatıyoruz. NATO hatırına Afganistan'da askerimiz var. Halbuki mücahit Afgan halkı İstiklal Harbi'nde geliniyle, kızıyla, anasıyla, ninesiyle altınını, gümüşünü, yüzüğünü, bileziğini bize gönderdi. Sırf halifelik makamı ve halifelik merkezi küffar eline düşmesin diye. Ama şimdiki yönetim Afganistan'da emperyalistlerle beraber kol kola. NATO hatırına, Fransa hatırına Libya'ya 6 gemi ile ve İzmir'i NATO merkezi yaparak asker gönderdik. Halbuki Kıbrıs çıkartması sırasında her türlü engeli, ambargoyu, tehdidi, caydırıcılığı ile gözdağı veren Haçlılara, Amerika'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya karşı her türlü desteği veren, sırtında bizim için uçaklara füze taşıyan Kaddafi'yi yerlerde sürüyen, dürülmesine yardımcı olunan gafil, aymaz, işbirlikçi AK Parti hükümeti de yer aldı. Siyonistlerle Afrika'da kol kola oldu. Öte yandan ana gibi yar olmaz, Bağdat gibi diyar olmaz denilen diyarlar dahil Şam'ı, Halep'i, Hamas'ı, Batılı Haçlılarla beraber sonradan katliam kervanına Rusya'yı da emperyalist güçler katarak peygamber ümmeti Müslümanlara dünyayı zindan ediyorlar. Bacılarımızın namusları, kardeşlerimizin canları ve kanları hiç ediliyor. Üstüne üstlük Avrupa Birliği denilen Haçlı Küfür İttifakı yangından, katliamdan kaçan insanların yol kesenliğini AK Parti hükümetine ihale etmiş, karşılığında 3 milyar dolar veriyor. Halbuki bugüne kadar mülteciler için harcanan 10 milyar dolar. Sonuç olarak ey milletim, Allah bizleri gaflet uykusundan uyarsın. Mazlumun yanında, zalimin karşısında olmayı nasip etsin. Allah Siyonist, emperyalist, Batılılar yani Amerika, İngiltere, İsrail, Fransızların şerrinden muhafaza etsin. Başımızdaki yöneticilere uyanıklık nasip etsin. Batılılarla kol kola olmayı değil, haktan yana, milletten yana, bağrı yanık peygamber ümmetinden yana olmayı, Mescid-i Aksa'ya karşı NATO'nun yanında olmayı değil, Mescid-i Aksa'yı savunanlarla beraber olmayı nasip etsin.
Unutma, zulmün yapıldığı yerde tarafsız olmak namussuzluktur. Allah korusun, zulme taraf olmak nedir? Adını varın siz koyun. Yarın Allah korusun çocuklarınızın NATO askeri olmasını ister misiniz? Açıklamalarında bulun.